Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere mutfak içi düzenimin videosunu çekeceğim. Daha önce temizliğini yapmıştım. Şimdi düzenli haliyle bir mutfak içi düzenimi çekip sizlerle paylaşmak istedim. Bu köşeye böyle masa koyduk. Mutfak geniş olduğu için masayı altılı olarak tercih ettim. Bir de ben rahatlığına önem verdiğim için böyle bu yeni model telli, bu arkası telli olan mutfak masalarını tercih etmedim. Bunlar daha kullanışlı, daha rahat. Şu şekilde de böyle açılıyor. Aynı şekilde karşı tarafı da açılıyor. Kullanışlı yani. Kalabalık misafirlerimi de kolaylıkla ağırlayabiliyorum arkadaşlar. Şimdi mutfak içini göstermeye başlayalım. Böyle gelebilirsin. Şimdi bu tarafa bambularımı koydum. Burada kahvaltılık bambularım var. Kahve için kullandığım kalpli bambularım var. Burada da küçük tavalarım, şurada küçük tencerelerim. Burada da çaydanlığım var. Şuraya da böyle peçeteliğimi koydum. Burası bu şekilde. Mutfak dolapları büyük olduğu için bütün eşyamı aldı. İstanbul'dayken mutfak dolabım küçüktü. Fazla eşyamı çıkaramamıştım. Şimdi burada da şöyle küçük tabaklarım var. Burada günlük kullanım için aldığım yemek tabaklarım var. Bunları daha önce A101'den almıştım. Yemek tabaklarım var. Yine burada da böyle. Burada da Acar'dan aldığım tabaklarım var. Şurada da kare tabaklarım var. Şahane Pazar'dan almıştım. Daha önce sizlerle paylaşmıştım. Burada da papatya tabaklarım var. Şöyle kaselerim var. Şu papatya tabakları da çok beğenerek almıştım. Kahvaltıya, pasta tabağı olarak her şekilde kullanılabiliyor. Burada da güveçlerimi koydum. Küçük güveçlerimi şu arkaya. Bu bölüme de bu şekilde değerlendirdim. Şimdi şu tezgahın üstünü, şu yazıyı ben ilk çıktığında almıştım İstanbul'dayken ama normalde şu ankastrenin bu ara bölümüne konuluyor ama şurada bizim kiriş olduğu için ben buraya koymak istemedim. İyi ki de koymamışım. Çok yağlandığı için çok siliyorum. Burası daha iyi oldu bence. Şu çiçek kavanozları da kendim almıştım. Daha önce Eminönü'nden alıp boyamıştım. Bunları kullanıyorum burada. Burada da baharatlığım var. Memnun kalıp memnun kalmadığım ürünleri de paylaşmak istiyorum sizlerle. Bu baharatlıktan çok memnunum. Bunu da İstanbul'dan almıştım, Pendik'ten. Şimdi şu bölüme geçelim. Burada yemek takımının cezve seti ve kaşık seti var. Şurada saklama kabım var. Burada şu tencerem döküm olduğu için lavanın döküm tenceresini almıştım. O döküm olduğu için en alta koydum çünkü çok ağır. Onun üstünde de eski tencerem, bunu mısır patlatmak için kullanıyorum. Burada yemekliğim var. Şurada da dolma sarmak için, pardon, yaprak sarmasının üstüne kapatmak için kapağım var. Güveç kapağı.
Burada da tencerelerimi koydum arkadaşlar. Burayı da tencere bölümü olarak değerlendirdim. Burada çeliklerim var. Burada granit tencere takımım var. Şurada da küçük tencere takımım var. Burada da büyüklerim var. Şurada tavalarım var. Yine şu tavadan da çok memnunum. Bunu da bir indirimde arkadaşıma aldırmıştım. Kapaklı. Ters düz olarak iki türlü kullanılıyor. Bence yeni gelinlerin çeyizine alması gereken bir tava. Burayı da bu şekilde değerlendirdim. Burası zaten ankastrenin olduğu bölüm. Şurada şuraya bir raf yaptırmayı düşünüyorum. Çünkü şurası ölü bölge gibi oluyor. Çay ve tuzun olduğu kavanoz var. Şurada tepsileri koyuyorum. Ve yağdanlığım var. Şuraya bir raf yaptıracağım yağdanlığı veya kavanozları buraya koymak için. Bu bölüme gelelim. İstersen kes. Arkadaşlar şimdi şu yukarıya ben kullanmadığım hani sık sık kullanmadığım sürahileri ve şeyi koydum. Çaydanlığımı koydum. Çok severek aldığım düdüklü çaydanlığı göstereyim size. Bunu çok severek almıştım. Aro marka. Ama üstünü kırdım. Dikkatli kullanmama rağmen kırdım. Bundan eğer almayı düşünüyorsanız ben çok hevesli bir şekilde almıştım. Aro marka almayın ya da başka diğer markalara da çıktı sonradan, onlardan almayın. Tantitoni markası var, onu alın. Onun üstünün yedeği bulunuyor. Benimkinin bulunmadı. Ben bulamadım yani 2 senedir. Bu şekilde kaldı arkadaşlar. Ihlamur falan kaynatırken kullanıyorum şimdi. Burada da arkada işte porselen kahvaltılıklarım var. Şöyle kahve yanı bardaklarım var. Bunları da Acar'dan almıştım İstanbul'da. Şunları da başka bir mağazadan almıştım. Şu arkada. Sık kullandığım kaseleri de buraya koydum. Cam kaselerimi, plastik ürünleri çocuklar için. Şurada çerezliklerim var. Bunları sık kullandığım için buraya koydum. Şunu kaldırayım. Burada kahvaltılıklarım var yine. Şunlar da çok gereksizmiş aslında. <laughs> Bunları ben hevesle almıştım. Hani kayınvalidemle birlikte otururken hani ayrıldığımda kullanırım diye. Bunlar pek kullanışlı olmuyor arkadaşlar. Çabuk kırılıyor. Ne diyorlardı bunlara? Neydi? Ya porselen değil. Unuttum yani. Onlar çok kullanışlı olmuyor. Parası düşük oluyor ama. Neyse, burası çay bardaklarının ve fincanların olduğu bölüm. Burayı da böyle değerlendirdim. 2 tane şu tellerden almıştım ben A101'den. Böyle daha kullanışlı oluyor. Ara raf olmadığı için. Buraya kahve yanı bardaklarım, buraya fincanlarım yeterli oluyor. Buraya da çay bardaklarım, tabakları. Burada şekerliklerim ve tuzluklarım. Gayet kullanışlı, geniş olduğu için arkadaşlar.
Şöyle. Şimdi burayı da açayım. Burada da size göstereyim arkadaşlar yakından. Görünüyor mu yakından? Hı. Şurada yukarıda altın sarısı ve gümüş rengindeki bu bir ara çok modaydı. Tepsiler, peçeteliklerim falan var. Yanında da şu yukarıda meşrubat bardağım var. Şurada tatlı kuplarım var. Bunlardan çok aşırı memnunum. 12'ye tamamlamıştım ben İstanbul'da otururken. İki tanesini taşınırken kırılmış kolilerin içinde. Ankara'da hiçbir mağazada bulamadım. İstanbul'a gidersem iki tane daha alacağım. Bunları da çok uygun almıştım İstanbul'dan. Tatlı, içine salatanızı, kısır falan misafir geldiğinde salata ve tatlı olarak koyuyorsunuz. Hem çok şık duruyor hem de çok kullanışlı arkadaşlar. Bunlar da çalıştığım firmadan hatıra fincan takımlarım. Kahve fincanı takımlarım. Orada da şunları eşimin arkadaşı Oses'ten getirmişti. Oses Türkiye kupalarım var altılı. <laughs> Burada. Burayı da bu şekilde değerlendirdim. Şimdi buraya geçelim. Burada da su bardaklarım var arkadaşlar. Ben şöyle su bardakları almıştım. 12'ye tamamlamak için 2 kutu aldım. Altılı şekilde satılıyordu. 6 tane küçük bardağı, 6 tane orta boy bardağı, 6 tane de şu büyük meşrubat bardağı olarak satılıyordu. Ben 2 kutu aldım, 12'şer oldu. Çok da kullanışlı ve güzel oldu. Burası su bardağı bölümü. Yemek takımları var. Yemek takımlarını yeni evlenecek arkadaşlar bence tam takım olarak almasınlar. İçinden böyle tenceresi falan çıkıyor. Onlar kullanılmıyor. Ben kaldırdım. Kahve fincanlarını, bir de bu büyük orta boy kahve fincanları kullanılmıyor. Onları kaldırdım. Daha küçük fincanlar çıktı. Şimdi onlar tercih ediliyor çünkü. Ayrı bir şekilde alsalar bence daha güzel olur. Şurada da böyle sunum tabaklarım var. Şurada işte yine salata için falan kısırı falan koyduğum sunum tabaklarım var. Borcamlarım var arkadaşlar. Burayı da bu şekilde değerlendirdim. Şimdi gelelim buraya. Burada da yukarıda suplalarım var arkadaşlar. Şunları kendim yapmıştım. Daha önce gösterdim. Diğerlerini de Ikea'dan almıştık. Burada da böyle baharatlık değil de tatlı için kullandığım malzemelerim var. İşte susam falan koyduğum. Şurada lokumlarım var. Orada arkada Nescafe'lerim var. Bu kısımda da yine tatlı malzemeleri için kullandığım ürünler var. İşte kabartma tozudur, soslar falan var. Bunun içinde de aynı şekilde kuru mayalarım, tatlı malzemelerim var. Burayı da bu şekilde değerlendirdim. Şimdi şurada bu kısma gelelim. Bu kısımda da şurada arıtmanın bölümü var zaten. Deposu var şurada arıtmanın. Diğer taraflarda burada küçük leğenlerim var. Arkada hamur yoğurma leğenlerim, süzgeçlerim var. Bu şekilde arkadaşlar bu kısımda. Şurada deterjanım var. Burada da yine leğenlerim var. Şurada da deterjanlarım var. Günlük kullandığım elimin altında. Gayet kullanışlı.
Dolap çok olduğunda kullanışı gayet güzel oluyor. En sevdiğim bölümlerden bir tanesi, hatta en sevdiğim bölüm diyebilirim. Bunları ben İstanbul'da Acar'dan almıştım arkadaşlar. Vip Ahmet'in ürünleri bu da. Saklama kapları. Şöyle bakliyat kapları arkadaşlar. Her şeyi alıyor. İstediğiniz büyüklükte kiloda alabiliyorsunuz arkadaşlar. 1-200 kilogramda en büyüğü bunların. Ben bu şekilde aldım. İstediğiniz her şeyi alıyor. Şekerim, unum, pirincim, yani bakliyat ürünlerinin hepsi burada var. Daha küçük olan boylarını da aldım ben. Onlara da kahve, işte nane, hani fazla baharatla fazla gelen nane falan koyuyorum. Bu şekilde istediğiniz her şeyi koyabiliyorsunuz arkadaşlar. Çok da güzel oluyor. Tertemiz, düzenli oluyor. Düzenli olmayı da seviyorum. Güzel oluyor bu şekilde arkadaşlar. Elinizin altında. Şimdi bu şekilde çekmece çok büyük olduğu için burayı nasıl değerlendireyim diye düşündüm ben. Bu şey böyle fazla kaba ürünleriniz olduğu zaman da hani normal kaşıklık olmuyor. Ben de bu buzdolabı için aldığım düzenleyicileri koydum buraya. İçine böyle işte süzgeçlerim, böyle kalıplarım falan var. Bu şekilde hamur doğrayıcım, fındık tacağı falan bir bölümünü bu şekilde değerlendirdim. Bir bunların burada da işte mikserim falan var. Burada çırpıcılarım, burada fırçalarım, spatulam. Burada da işte çocukların pipetleri, yine spatula falan var. Şurada da buzluk malzemeleri, burada çocukların beslenme kapları. <clears throat> Memnun kaldığım ürünlerden bir tanesi de bu Tupper'ın el rondası. Bunu çok memnunum arkadaşlar. Bu boyu da gayet kullanışlı. Bundan alabilirsiniz. Mesela benim şu an mutfak robotum bozuldu. Bununla idare edebiliyorum. Mutfak robotu o niyetine de gayet kullanışlı oluyor. Tupper'ın ürünü. Burada da çocukların su bardakları var. Buraya koydum ki ben olmadığım zaman kolaylıkla alabilip su içsinler diye. Bu şekilde arkadaşlar burası da. Burası da bu şekilde arkadaşlar. Çatal bıçak bölümünü ben burayı da gri almayı düşünüyordum. Özel kesim yapılan çatal bıçaklıklar var. Ama bunu sağ olsun kız kardeşim düşünmüş. Ben eve taşındığımda alıp gelmiş. Hani görmüş mağazada alıp gelmiş. Şimdi onu kullanıyorum arkadaşlar. Gayet de güzel kullanışlı oldu. Buraya tahta kaşıklarımı, buraya işte bıçaklarımı, soyacağımı. Bunlar da Solingen'in bıçakları, çok memnunum. Başka hiç bıçak kullanmıyorum 3 senedir. Hatta bir takım daha aldım yedekte kalsın diye. Bunlar da yemek takımının çatal bıçakları. Şunları hiç sevmiyorum. Çok iri. Neyse, burası da küçüklerin olduğu bir bölüm. Bunları da A101'den aldım arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam ya 10 lira ya 7,5 liraydı. Çok kullanışlı oluyor. Şöyle tatlı kaşıklarını yanına çatalını koydum. Yine bunları da Acar'dan almıştım günlük kullanım için. Bunları da aynı şekilde koydum yan yana. Şurada yemek takımları. Burada da tatlı bıçaklarım var. Servis bıçaklarım. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Burası da tertemiz, gayet, gayet düzenli oluyor arkadaşlar. Şu bölüme de o bölümü açmama gerek var mı? Bir açayım ben ya da.
Eşim oradan çeksin. Şöyle tepsimi alayım. Bu tepsi fazla kullanmadığım için yukarı kaldırdım. Burada da şöyle bunu kışın kullanıyorum. Şimdi meyveyi dolaba koyduğum için kullanmıyorum. Bu meyve sepeti. Şurada piknik plastik ürünleri var. Orada da daha önce aldığım raf var. Tabak rafı. Şurada da kek kalıplarım var. Burayı da bu şekilde değerlendirdim. Sık kullanmadığım ürünleri buraya koydum. Şunu daha sonra kaldırırım. Gelelim buraya. Burayı da ev sahibi güzel değerlendirmiş. Kombinin altına dolap yaptırmış. Borular gözükmesin diye. Şimdi burada el bezlerim, havlularım bu sepetin içine koydum. Ben bu şekilde değerlendirdim. Çocuklar da burada ufak tefek abur cubur aldıklarında buraya koyuyorlar. Fazla almıyorum artık eskisi gibi. Burada sofra bezlerim, masa örtüm, mutfak önlüğüm var. Burada da çöp poşetleri var. Şurada büyük çöp poşetlerim var. Burada da tost makinem. Şurada da hamurların üzerini kapatmak için kullandığım bezler var. Oraya da yani şey aldığımda, süt aldığımda oraya kaldırıyorum. Şurada da bu da İstanbul'dan kalma hatıra pazar çantam, market çantam. Bu şekilde değerlendirdim arkadaşlar burayı da. Gayet kullanışlı. Mutfağımdan çok memnunum. Çok kullanışlı arkadaşlar mutfağım. Bu şekilde değerlendirdik mutfağımı da. Halıyı da İstanbul'da almıştım halıyı. Buraya küçük geldi. O zaman taşınırken çok kavrayamamışım küçük veya büyük olacağını. Daha sonra buraya halı yaptıracağım. Bu şekilde arkadaşlar mutfak durumda. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olup bizleri izleyip desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.